Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün başlığımız AYT'de çıkabilecek sorular diyoruz da daha doğrusu bunu şöyle yapmaya dönüştürdüm. Son 2 yılda sorulmuş soruların 5 tane çıkardım, güzel sorular. Onları hani belki daha önceden çözmüşsünüzdür ama son bir aşina olsun diye hem size normalde de sınava şurada 3 günümüz kaldı. Sınavdan önce bir video paylaşmayı düşünüyordum. Videoyu paylaşırken de hani boş boş paylaşmak değil de göz aşinası olduğunuz soruları tekrar bir çözmeniz açısından böyle bir videoyla size başarılar dilemeyi düşündüm. Biz 5 sorumuz var. 5 sorumuza bakalım. Biliyorsanız da tekrar çözün arkadaşlar. Videoyu geçmeyin. Sizin için yararlı olur. Ve eğer daha önceden de her videonun başında dediğim gibi kanalın yararlı olduğunu düşünüyorsanız izleyicilerimizin çoğu hep abone olmadan izleyip geçiyorlar. Arkadaşlar lütfen emeğin karşılığı olarak sadece beğenmenizi, abone olmanızı istiyorum. Başka bir şey değil. Yapmasanız da canınız sağ olsun diyebileceğim bir şey yok. Haydi başlayalım. Şimdi ilk sorumuz neymiş bizim? İlk sorumuza bakalım. İlk sorumuz diyor ki herhangi ardışık 3 terimin toplamı birbirine eşit olan AN dizisi için A2 artı A3 eşittir A4'e eşit, o da 2'ye eşitmiş. Bu eşitlik sağlandığına göre verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Bak arkadaşım sana şöyle diyeyim. Adam diyor ki A2 artı A3 artı eşittir A4'müş, o da 2 eşitmiş, tamam mı? Yani siz şöyle bir şey diyebilirsiniz. Bunlar farkındaysanız diyor ki ardışık herhangi 3 terim diyor. O zaman biz bunu A1 artı A2 artı A3 artı A4 diye alalım, tamam mı? Şurası kaç? A2 artı A3 1 değil miydi? Bakın bu A2 artı A3 diyor ya. Şimdi bu A2 artı A3'ün 2'ye eşit olması için ikisinin de 1 olması lazım değil mi? 1 artı 1'den 2 olsun 2 terim. A4'ümüz de ne bizim? Tek terim olduğu için bu da 2 olmak zorunda. Yani şunu diyor. Ardışık olan 3 terimin ilk ikisi 2'ye eşit. Üçüncüsü ise yine 2'ye eşit. O zaman biz ne diyebiliriz? Şimdi A1 artı A2 artı A3 artı A4 nokta nokta bize A25'e kadar sormuş değil mi? İşlemin sonucunu söylüyor. Arkadaşım bak fark ettiysen A2, A3, A4'ün toplamı hep 4'e eşit. Doğru mu? Niye diyeceksiniz? İki terimin toplamı 2, diğer terimin de değeri 2, toplarsanız 4'e elde edersiniz. Şimdi A25'ten de bizim de neyimiz var arkadaşım? A1'imiz var değil mi? O zaman A1'i çıkarın. Çünkü bu tek bir terim olarak kalıyor. A25'ten A1 değerini çıkarırsanız A24, yani 24 tane ifademiz kalıyor. Şimdi 3 tane ifadenin, 3 tane ardışık olan ifadenin toplam değeri 4 olduğuna göre 24'ün içinde kaç tane 3 var? 8 tane var değil mi? Yani 24 bölü 3'ten 8 tane. O zaman biz 8 çarpı 4, 8 çarpı 4 32 eşit olduğunu biliyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Bizim neyimiz kalıyor? A1'imiz kalıyor. Ben ne dedim? Tekli terimin değeri 2, ikili terimin toplam değeri yine 2. O zaman bizim burada kalan ne? Tekli terim değil mi? O zaman bunda değer olarak kaçtı? Bakın tekli değerin değeri 2, ikili değerin toplamı yine 2. O zaman buradaki tekli terim olduğuna göre bunun değeri de 2'dir. O zaman biz ne demiştik? 8 çarpı 4 A2'den A25'e kadar olan değerlerin terimlerin toplamı 32. A1'imiz de 2 idi. 32 artı 2'den değerimiz 34 olur. Umarım anlaşılmıştır. Çoğu video izleyen arkadaşların çoğu bu soruyu da çözmüştür. Dediğim gibi mantığı basit. 3 tane ardışık terim. İlk ikisinin toplamı 2. Üçüncü terim de başlı başına 2 yapıyor. O zaman ne dersiniz? 3 terimin toplamı 24'müş ardışık olan. Pardon, 3 terimin ardışık olan terimin toplamı 4'müş. O zaman 24'ün içinde kaç tane 3 var? 8 tane var. O zaman 8 kere 3, 8 kere 4 32 yapar. 32 bir de A2'de tekli bir terim kalıyor. Bunun da değeri 2 olduğu için 32 artı 2'den 34 gelir. Şimdi diyor ki A ve B gerçel sayılar sıfırdan farklı olmak üzere. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu f ax artı b eşittir 0'mış. F a eşittir b bölü a eşitlerini sağlamaktaymış. Buna göre diyor ki f0'ın değeri kaçtır? Bak arkadaşım f0'ın değeri diyorsa o zaman biz ne yapmamız lazım? Öncelikle fx'in ne olduğunu bilmemiz lazım. Fx'i bulmak için de ne yapmamız lazım? Yani burada yapabileceğimiz şey ne? Burayı x'e çevirmek için ne yapabilirsiniz? Bunun tersini alabilirsiniz. Yani a üzeri x üstü artı b bölü ne diyebilirsiniz? Ax üstü b dedikten sonrasında bunu x'e çevirirseniz arkadaşlar, x'e eşitlerseniz ne olur bu? B'yi diğer tarafa atın. X eksi b bölü a olmaz mı? Yani x üstü. Bakın bunu giderseniz yerine yazalım. Sağlayın bakayım. Şurada fa x artı b'de x gördüğünüz yere x eksi b bölü a yazarsanız ne elde edersiniz? Yapalım. F x yerine a yazacağız. A çarpı şunu yazarsanız x eksi b bölü a artı b değil mi? Bakın bunlar birbirini götürdü. B'ler de birbirini götürdü. Ne kaldı? X kaldı. Yani ne oldu? Biz fx'imizi bulmuş olduk. Fx'imiz neye eşitmiş arkadaşım? Fx'imiz eşittir. Şuradaki bulduğumuz x eksi b bölü a ifadesine eşitmiş.
Diyor ki buna göre diyor FA eşittir B bölü A ise FA eşittir B bölü A ise arkadaşım fx gördüğümüz yere A yazarsak, yani FA eşittir yazarsak ne olur? X gördüğün yere A yaz. A eksi B bölü A. Şimdi FA B bölü A'ya eşit. FA da gördüğünüz gibi A eksi B bölü A'ya. Yani bunlar birbirine eşitmiş demek arkadaşım. Bunlar birbirine eşitse ne olur? Bakın şu alttaki A'lar birbirini götürür içler dışlar çarpımı yaparsanız. Geriye A eksi B eşittir B kalır. B'yi diğer tarafa atın. A'mız neye eşit olmuş? 2B'ye eşit olmuş. O zaman biz ne deriz arkadaşım? Şu gördüğünüz fx'te gidin A yerine 2B yazın. Doğru mu? Evet hocam. X eksi B bölü A yerine 2B yazarsanız yeni elde ettiğimiz fx'imiz bu oluyor. Bize soruyor ki f0 kaçtır? O zaman x gördüğünüz yere 0 yazacaksınız arkadaşım. Yazarsanız ne olur? X yerine 0 yazın. 0 eksi b bölü 2b. Zaten bunun bir değeri yok. B'ler de birbirini götürürse ne olur? F0'ımız eşitmiş eksi 1 bölü 2. Bakın gördünüz mü? Bu kadar basit bir soruydu. Umarım anlaşılmıştır. Yani olabildiğince akıcı ve anlamanız şeklinde anlatıyorum arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Anlatımım nasıl, kötü mü, iyi mi? Ya çok iyi değil tabii ki. Yeni yeni geliştiriyoruz kendimizi. Yani sizle birlikte kendimi de geliştiriyorum aslında. Şimdi şu soruya gelelim. Diyor ki A ve B rakamlardan oluşan boştan farklı birer küme olmak üzere. Yani diyor ki rakamlardan oluşan boştan farklı birer bir küme olmak üzere A kesişim B eşittir. A kesişim bir küme vermiş bize 0, 2, 4, 6, 8'i. Diyor ki bu eşitlik sağlanıyorsa A kümesine B kümesinin orta kesişim kümesi denir. A kümesi B eşittir 0, 2, 4, 3, 1 yani 1, 2, 3, 4 kümesinin orta kesişim kümesi olduğuna göre kaç farklı A kümesi vardır? Ha diyor ki A kümesi B kümesinin orta kesişim kümesiymiş. Buna göre diyor ki kaç farklı A kümesi vardır diyor. Arkadaşım A kesişim B dediği şey ne? Eğer ki A B'nin orta kesişimi ise adam sana şunu demek istiyor. Misal siz giderseniz şurada şuna B deyin arkadaşım, tamam mı? Bu kümeye B deyin. Bakın A kesişim B'de misal A'ya gidip 8 değerini verirseniz, A'ya gidip 8 değerini verirseniz ne olur? Ya da size şöyle diyeyim. Burada bize verilen ifadeye bakarsak 0, 2, 4, 1, 2, 3, 4 için bakarsak burada ortak yapabileceğimiz kümede ne var? 2 var, 4 var. Başka bir şey var mı? 0, 2, 4 var değil mi? 0, 2, 4 var. Şu ikisinde ortak olan alabileceğimiz küme değerinde. Şimdi diyor ki A kesişimde 0, 2, 4, 6, 8'de arkadaşım siz A'ya gider 8 yazarsanız, yani şunu demek istiyorum. Siz 0, 2, 4 dışında 8 yazarsanız bakın yeni kesişimde ne olur bunların kümesi? 0, 2, 4, A, 0, 2, 4, 8 olmaz mı? Yani şunu diyorum. A kesişim B'de A'nın elemanlarını şöyle ikisinde ortak olacak şekilde 0, 2, 4 olarak düşünelim, tamam mı? Siz A'ya giderseniz 8'i eklerseniz ne olur? Bunun yeni kesişim kümesi 0, 2, 4, 8 olmaz mı? Evet hocam.
Bakın burada 8 yok. Burada 8 olmadığı için bunun kesişim kümesi yine 0, 2, 4 olacağı için bu bunun orta kesişim kümesi olmaz. Burada sana demek istediği nokta şu. İkisinin kesişimleri de aynı olacak ki A, B'nin orta kesişim kümesi olsun. O zaman biz ne yapabiliriz arkadaşım? Mantık yürütürsen ikisinde ortak olmayacak şekilde kesişimleri yine aynı olacak şekilde A'ya değerler vermen lazım. O da nedir biliyor musun? A'mız 0, 2, 4 dedik ya. Yani ne getirebilirsiniz arkadaşım? Ortak olmayan 5 getirebilirsiniz, 7 getirebilirsiniz, 9 getirebilirsiniz. Ne demiştik? Rakamlar olacak. A ve B rakamlar kümesinden oluşuyor. Bakın kaç tane oldu? 0, 2, 4, 5, 7, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane oldu. Yerine katın bakın. A'ya siz bu kümeyi verirseniz şu B ile kesiştirin 0, 2, 4'ü elde edersiniz. Şu kümeyle şu kümeyi kesiştirin yine 0, 2, 4'ü elde edersiniz. Yani ikisinin de kesişim kümesi aynı olduğu için A, B'nin orta kesişimi oluyor. Size anlatmak istediği buydu. Başta diyemedim, dilim sürçtü bir an. O zaman biz ne yaparız arkadaşım? A'mız neymiş bizim? 0, 2, 4, 5, 7, 9. Tamam mı? A kümesini bulduk. Diyor ki buna göre diyor kaç farklı A kümesi vardır? Biz buraya yazmamışız. A kümesi dediği arkadaşım kaç farklı A alt kümesi vardır olacaktı. Şimdi alt küme istiyorsa o zaman biz ne diyebiliriz? Her birini bir hiç boş küme şeklinde yazabiliriz. Alt kümede boş küme aynı şekilde biliyorsunuz ki bir alt kümedir boş kümemiz. 6 üzeri 0 artı 6'nın birlisi yazılabilir. 6'nın ikilisi yazılabilir, 6'nın üçlüsü yazılabilir, 6'nın dörtlüsü, 6'nın beşlisi ve 6'nın altılısı yazılabilir. Şimdi bak arkadaşım şu artı olmayacak tabii ki, şöyle virgülü katayım. Şimdi adam sana diyor ki 600, bakın 6'nın sıfırlısı. Burada ne diyor? A ve B rakamlardan oluşan boştan farklı birer küme olacak diyor. O zaman siz 6'nın sıfırlısını alamazsınız. Boş kümeyi seçemezsiniz. O zaman bu gider. Geriye ne kalır? 6'nın birlisinden 6'nın altılısına kadar gider. Bu bizim neye eşit arkadaşım? 2 üzeri 6'ya eşit değil miydi? Evet hocam. 2 üzeri 6'ya eşit. Bakın ne dedik? Bunların hepsini topluyorsunuz. 6 üzeri 0 olmayacak dedik. O zaman ne yaparsınız? Eksi 1 yapmaz mısınız? Çünkü 6'nın sıfırlısı 1 gelir. O zaman bunu toplarsanız 2'nin 6. kuvveti niye eşit? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 2 32, 64. 64 eksi 1 ne yapar arkadaşım? 63 yapar. Umarım anlaşılmıştır. Böyle güzel bir soruydu. Bakayım 5 kere 2 aynen arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır. Gayet de güzel bir soruydu. Şimdi diyor ki bu bizim son iki sorumuzmuş.
Dairesel bir oyun alanında konumları şekilde gösterilen Ali, Büşra, Cem, Deniz ve Ekin isimli 5 oyuncu bir topla oyun oynamaktadır. Bu oyunun her seferinde elinde top bulunan oyuncu ok yönünün kendisinden sonraki oyuncuya topu vermekteymiş. Üçüncü oyuncuya vermekteymiş. Bakın şunu kendinden sonraki üçüncü oyuncuya topu vermekteymiş. Buna göre diyor ki başlangıçta top Ali'nin elinde. Ali'nin topu Deniz'e vermesiyle oyun başlamıştır. Topu birinci seferde Deniz, ikinci seferde Büşra almış. Bu şekilde oyun devam etmekteymiş. Buna göre diyor ki 99. seferde topu kim almıştır diyor. Bak şöyle bir şey demiş arkadaşım. Sorun var mı anlaşılmıştır. Yani şunu demek istiyor. Şu gördüğünüz dairesel oyununda Ali'nin elinde top var ve her elinde bulunan adam kendinden sonraki üçüncü kişiye topu verecekmiş. Yani Ali'de top bulunuyorsa kime verir oyun? Büşra, Cem, Deniz. Bakın üçüncü kişi Deniz olduğu için top Deniz'le başlar. Zaten adam ne demiş? Ali'nin topu Deniz'e vermesiyle gördüğünüz gibi sağlamış. Deniz'den sonra hesaplayın kim gelir? Bakın bu birincidir. İkinci topta yani ikinci dönen oyunda ne olur? 1, 2, 3. Bakın Büşra'ya gelir. İkinci top Büşra'ya düşer. Büşra'dan sonra ne gelir? Cem. 1, 2, 3. Ekin üçüncü olur. Ondan sonra Ekin'den sonraki üçüncü kişi kim? Ali, Büşra, Cem. Bak Cem dördüncü oldu. Ondan sonrasında Cem'den sonraki üçüncü oyuncu kim? Cem'den sonra Deniz, Ekin, Ali. Bak 5. seferde oyun 5. döndüğünde top Ali'ye geliyormuş. Şimdi şöyle düşün. Bu top 5. seferde 5. dönüşte Ali'ye geliyorsa o zaman 5 turda başa döner. 5. turda başa dönerse şimdi 99'u 5'e bölün arkadaşım. 99'u 5'e bölerseniz ne olur? Kalana bakın siz 4 olur değil mi? Hadi sizin için çözeyim. 1 kere 5 5 49 bölerseniz ne olur? 9. Bak top 19 sefer dönüyor. 19. sefer döndüğünde Ali'ye ulaşıyormuş, tamam mı? Ondan sonra oyunu 4 kez daha dolaştırıyorlar. Yani 4 kez daha bunu tekrarlıyorlar. 4 kez daha tekrarlarsa ne olur? Ali'den sonra bak Büşra, Cem, Deniz. Bak Deniz'imiz bizim birinci. Deniz'den sonra Ekin, Ali, Büşra. Büşra'mız yine ikinci. Cem, Deniz, Ekin. Ekin yine ne oldu? Üçüncü oldu arkadaşım. Ekin'den sonra Ali, Büşra, Cem. Bak Cem de dördüncü oldu. Gördün mü? O zaman zaten bize dördüncü seferi soruyor. Dördüncü seferde top Cem'e geldiği için bizim cevabımız Cem'dir arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır. Mantığımız bizim şu. Top 3, her arkadaş kendisinden sonra üçüncü kişiye verdiğinde Ali'ye top gelene kadar oyun 5 kez dönüyormuş. 5 kez dönüyorsa oyun her seferinde Ali'de 5. keze dönüyorsa 99'u 5'e bölün, kalanımız 4 oluyor. Oyun 19 kere dönmüş, Ali'ye gelmiş. Ondan sonra 4 oyunda ise sırasıyla en son kime gitmişse bizim cevabımız da odur arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır.
Şimdi diyor ki A, B ve C sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere bize gördüğünüz şu önermeler verilmiş. Diyor ki P artı Q ise R önermesi yanlış olduğuna göre A, B ve C sayıların işaretleri hangisidir diyor. Öncelikle size şunu diyeyim arkadaşım. P artı Q bize R'yi ifade etmiş değil mi? Evet hocam. Şimdi bak, bu ifadenin siz şurada verilen ifadenin ise ne yapıyorduk hatırlarsanız, bunun tersini alırsanız, eş değerini alırsanız daha doğrusu bunun eş değeri ne oluyordu? P artı Q, P veya Q oluyordu değil mi? Üstü veya R oluyordu. Bakın bu ise'ye eşit olan ifadeydi. Denki de hatırlarsanız bunun denki buydu. Bunu yaptıktan sonra diyoruz ki bak ne demiş? Önermesi yanlış olduğuna göre demiş. Arkadaşım bu ifadenin sonucu yanlış çıkıyormuş. Yani 0 çıkıyormuş. Bak mantık yürüt. İse neydi? İse de ikisinden, üçünden, dördünden en az birinde bir varsa bu doğru çıkıyordu. Fakat hepsi yanlış ise, yani hepsi 0 ise sonucumuz 0 çıkıyordu. O zaman biz ne deriz? Bizim R'miz arkadaşım 0 olur. Doğru mu? Evet hocam. R'miz bizim 0. Diyor ki P artı Q. O zaman 0 ise 0'ımız neydi? Artı diyebilir miydik? Negatifli değildi. O zaman C'miz bizim R'miz neymiş arkadaşlar? R, C diyordu değil mi? O zaman C'miz bizim 0. Bak görüyor musunuz? C diyor ki 0'dan küçük diyor R için. O zaman bu ifade ne olur? Yanlış olur. C 0'dan küçük değil. Yani R önermesi burada yanlış olur. Şuna bakalım. Ne dedik? Buranın 0 çıkması lazım değil mi? Şimdi bu değil ise 0. Şöyle diyeyim size, P'nin Q değili 0'mış, tamam mı? Şimdi bu ifadenin değili 0 ise bunun olumlusu 1'di. Doğru mu? Yani P ve Q eşittir 1'di. Bunun değili ise 0'a eşitti. O zaman P ve Q 1 ise bu iki durumda ne olmak zorundaydı arkadaşlar? 1 olmak zorundaydı. Diğer tüm durumlarda bizim ifademiz yanlış çıkardı. Şimdi P ve Q'muz 1 ise, yani diyor ki P ve Q önermelerin senin doğru diyor. Bak R önermesi ne dedik? Yanlış dedik. Niye? C küçük, C sıfırdan küçük diyordu. Hayır, C sıfırdan küçük değil. İfademiz yanlıştı bizim. Anlatabildim mi? R için yanlış. C sıfırdan küçük değil. O zaman bizim C'miz ne demiştik arkadaşım? Artı demiştik değil mi? Bakalım P ve Q önermelerine ne demiştik? P ve Q'nun doğruluk değeri 1'di. Yani bunların ifadelerini doğrular. Doğruluk değerine bakarsanız. A artı B ifadesi doğru ise ne olması gerekiyor? Bakalım. A artı C ifadesi küçükten sıfırdan küçüktür diyor. Arkadaşım biz C için ne demiştik? Artı demiştik değil mi? Şimdi A ile C'nin toplamı sıfırdan küçük ise C'miz de pozitifse bu durumda bizim A'mız negatif olmak zorunda. Niye? Negatifle artıyı toplayın. Eğer negatifin değeri büyük ise A'ya göre pozitife göre sonuç sıfır çıkar. Diğer durumda çıkmaz.
A artı B eşittir 0 diyor. Bizim A'mız neydi? Negatifti değil mi? A negatifse arkadaşım B'nin pozitif olması lazım ki pozitif olan sayı büyük olsun. Yani pardon, A ile B birbirine eşit olsun ama biri pozitif biri negatifli olsun. Topladığında da 0 eşit olsun. A'mız negatif, B'miz pozitif. C için de ne demiştik? Pozitif demiştik. Yani bizim alacağımız ifadenin değerleri budur. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Çok güzel sorulardı. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi bu videonun amacı, çoğu arkadaşınız belki bunları çözmüştür. Bu videonun amacı şuydu. Size başarı dilemekti sınavdan önce ama bu başarı dilemeyi güzel sorularla süsleyelim. Finalimizi böyle yapalım. AYT kısmını bitirdik arkadaşlar. AYT ile ilgili çok video gelemedi yeni olduğumuz için ama bundan sonraki senelerde, dönemlerde, aylarda elimizden geldiğince her konu için, her bölüm, her dal için videolar atmaya çalışacağız. Umarım TYT ve AYT'de, YKS'de başarılı olursunuz arkadaşlar. Hepiniz istediğiniz yerlerde olursunuz. Elinizden geldiğince panik yapmayın, heyecan yapmayın. Ben de bu yollardan geçtim. Bu işi başarmanın en büyük sırrı çalışmak ve heyecan yapmamak arkadaşlar. Heyecan yaptığınız zaman emin olun bildiğinizi bile karıştırıyorsunuz. Yani o zaman çalıştığınız emek çöpe gidiyor. Onun için heyecan yapmayalım. Elimizden geldiğince şu son bir günü, iki günü güzelce geçirelim. Derslerle çok, özellikle son bir gün derslerle kafanızı yoğunlaştırmayın arkadaşlar. Kendinize mola verin, ara verin. Dediğim gibi YKS'de gelecek arkadaşlar herkese başarılar diliyorum. Umarım herkes istediği yerde olur. Güzelce çözün, güzelce yapın ve bu videoyu izliyorsanız, bu konuşmamı dinliyorsanız TYT, YKS yani AYT bittiği zaman da arkadaşlar videonun altına yorum yapın. Nasıl geçti, iyi oldu mu? Bu videonun size sınavda etkisi oldu mu, olmadı mı? Bu tarz yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdiden görüşmek üzere. Size başarılar arkadaşlar. İnşallah herkes istediği yere gider. Herkes istediğini başarır ve gönlünden geçen herkesin o olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar.